Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde yatay kurbaların çeşitleri hakkında size bilgi vermiştik. Bu bölümde de yatay kurbalarda taşıt stabilitesi hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Bir yol kesimi düşünün. Alilman, yani yolun düz giden kısmından sağa dönen bir aracımız olsun. Çeşitli kuvvetlerin etkisiyle hareket edecektir. Ve alilmanda görüyorsunuz taşıtımız hareket ediyor. Sağa doğru bir yatay kurbaya geçiş yapıyor. Ve karşılaşacağı kuvvetler neler olabilir? Yatay kurbada taşıtların stabilitesini incelediğimiz bu konuda öncelikle bu kuvvetlerden bahsedeceğiz. Bu kuvvetler taşıtın ağırlığından meydana gelen bir V kuvveti olacaktır. Buna karşı koyan zıt yönde taşıtın yuvarlanma yüzeyine dik doğrultudaki normal kuvvet N kuvveti olacaktır. Değil mi? Taşıt tekerlerinin yuvarlanma yüzeyine temas ettiği noktada, şurada gördüğünüz temas ettiği noktada bir P, kurbanın merkezi yönündeki enine sürtünme kuvveti olacaktır. Ağırlık merkezinden kurbanın merkezine zıt yönde, yani dışa doğru bir merkez kaç kuvveti, F kuvveti olacaktır. İşte taşıtların karşılaşacağı kuvvetler bu şekilde gösterilebilir. Yatay kurplarda merkez kaç kuvvetinin etkisi savrulma veya devrilme etkisine sebep olabilir. İşte bu savrulma devrilme etkisinin ortadan kaldırılabilmesi için yatay kurbalarda yola enine yönde bir eğim verilir. Bu eğime biz dever diyoruz. Dever konusunu birkaç slayt sonra size detaylı olarak hesaplarla anlatacağım. Ama daha önce deversiz durumda kurp içerisinde hareket eden aracın devrilme ve savrulma durumunda daha detaylı baksak iyi olacak arkadaşlar. İşte gördüğümüz aracın karşılaştığı kuvvetler şu şekilde. Herhangi bir yolda eğim, enine eğim yok bakın, deversiz durumda. O zaman enine eğim, yani dever olmadığı durumda kurbada taşıt stabilitesi nasıldır? Buna bir bakalım. Yani deversiz yatay kurbada savrulma durumunu bir inceleyelim. Burada karşılaşabileceğimiz kuvvetleri biraz önce saydık. Bir F kuvveti, merkez kaç kuvvetinden kaynaklı bir kuvvetimiz var. V ağırlığımız var. V hızımız var. Kilometre bölü saat. R kurp yarıçapımız var. G yer çekimi ivmesi. P neydi? Merkez kaç kuvvetini dengeleyen enine sürtünme kuvveti. Mü E olarak isimlendireceğiz. Bu sürtünme kuvvetini N ile çarptığımızda Sürtünme kuvveti katsayısını ne ile çarptığımızda sürtünme kuvvetini elde etmiş olacağız. Evet, sürtünme kuvveti neyi karşılayacak burada? Yolda enine eğim olmadığı durumda tabii merkez kaç kuvvetini karşılayacak. O zaman sadece sürtünme kuvvetinin merkez kaç kuvvetini karşıladığını düşünürsek bunları birbirine eşitleyebiliriz. Çünkü yolda dever herhangi bir enine eğim yok. Evet, mü'ye enine sürtünme katsayısı dedik. Mü'yi çekersek bu formülden ne olacaktır? P bölü W şeklinde ifade edilebilir. P zaten neye eşitti? F'e eşitti. F'i de biz V bölü G çarpı V kare bölü R şeklinde ifade etmiştik. Peki burada V kare bölü G çarpı R şeklinde diyebilir miyiz V'ler götürdüğü için? Evet, diyebiliriz. Buradaki V bölü G, V kare bölü R'yi F olduğunu zaten söyledik. Taşıt hızı kilometre bölü saate çevirmek için ne yapıyoruz? 3.6'ya bölüyoruz. Neyi? Metre bölü saniyeyi kilometre bölü saate çevirmek için. Yerçekimi ivmesini de 9.81 metre bölü saniye kare alırsak bu formülde, o zaman bizim mü yani sürtünme kuvveti katsayısı formülümüz V kare bölü 127.4 çarpı R şeklinde ifade edilebilecek. Yani buradaki 127.4 tamamen birim çevirmek için kullanıyoruz ve ana formülü haline gelmiş oluyor. Neden? Hızımızı kilometre bölü saat, R'yi de metre olarak aldığımız durumlarda. Peki arkadaşlar neydi bu? Bu deversiz durumda kurbadaki sürtünme kuvveti katsayısıydı. Peki deversiz durumda savrulmaya neden olan hızı bu formüldeki hızı çekerek elde edebilir miyiz? Evet. Deversiz durumda kurbada savrulmaya neden olan hız da V savrulma olarak ifade edilirse 11.3 karekök içinde mü E çarpı R şeklinde ifade edilebilir. Sadece savrulmayla mı karşılaşıyoruz dedik biraz önce. Bir de devrilmeye de yol açabilir demiştik. Değil mi? Kurp sırasındaki bu hareket. Devrilmeye sebep olan hız hareketi nasıl hesaplanabilir? Bir de ona bakalım. Enine eğim yani dever olmadığı durumda kurbada taşıt stabilitesi nasıldır? Yani deversiz yatay kurbada devrilme durumu nedir? Yatay kurbadaki F merkez kaç kuvvetinin taşıtı devirme etkisi ve taşıt ağırlığının dıştaki tekerleklerin yol yuvarlanma yüzeyine temas ettiği noktaya uygulanan V çarpı E bölü 2 momenti ile karşılanır. Bu ne? Biraz önce çizdiğimiz görüntüyü hatırlayın. Dever yok. Yolda yine düz bir yol. Enine yönde bir eğim yok. Bu durumda Şuradaki noktaya göre, ki burası ne? Dış kenar. İç kenar merkez bu taraf olduğunu düşündük ki kurpta ve dış kenardaki tekerleklerin olduğu yüzeyle temas ettiği bu noktaya olan momenti bulduğumuzda biz devrilme durumunu olup olmadığını tespit edebiliriz. Buradaki E değeri taşıtın tekerlekleri arasındaki mesafe. Taşıtın ağırlık merkezinin yol yüzeyinden olan yüksekliği de H ise devrilmeye neden olan hız taşıtın dış tekerlek ile yol temas yüzeyi noktasına göre moment alınarak bulunacaktır. Evet, H değeri yani taşıtın ağırlık merkezinin yol yüzeyinden olan yüksekliğinin taşıt tekerlekleri arasında olan mesafeden büyük olması durumunda ne olacak? Devrilme etkisinin artacağı bu formülde net bir şekilde görülebilecek arkadaşlar. Moment formülünde. Evet, ne yaptık? F çarpı H, F V bölü G V kare bölü R F'ti biliyorsunuz. Ne oldu? V çarpı E bölü 2. Ne yaptık? Şu noktaya göre moment aldık. E bölü 2. V çarpı E bölü 2. Evet, buradaki F değerimiz V bölü G V kare bölü R çarpı H'tı. O da V çarpı E bölü 2 ve buradan V değerimizi yine kilometre bölü saate çevirdik. G'de 9.81 aldık. Devrilme hızını 0,8 karekök içinde RE bölü H şeklinde ifade edebildik. Deversiz durumdaki kurbada devrilmeye neden olan hız formülümüzü de bu şekilde ifade edebiliyoruz. İşte burada devrilme etkisinin artacağı formülde eğer H yükselirse devrilme etkisinin artacağı net bir şekilde formülden anlaşılabiliyor, değil mi? Bugünkü taşıt teknolojilerinde özellikle otomobiller için ağırlık merkezinin yüksekliği azaltılarak devrilmenin zorlaşması sağlanıyor. İşte sebebi de budur arkadaşlar. Peki bulduğumuz bu devrilme ve savrulma durumunda kurbadaki hız, yani kurbaya giren aracın devrilme anı ve savrulma anındaki hız formüllerini bulduk. Nasıl bulduğumuzu gösterdik. Bunları oranladığımızda elde edeceğimiz değer ne olacak? 1.4 μ E çarpı H bölü E karekök içinde şeklinde bir formül elde edeceğiz. Devrilmeyi meydana getiren hız değeri savrulmadan büyük müdür? Bu formülden direkt olarak görebilir miyiz? Aslında görülebiliyor fakat biz bunu sayısal değerlerle bir örnekle tamamlayalım arkadaşlar. Formülümüzü alalım. Şu soruda bir kullanalım.
Enine sürtünme katsayısı ME 0.4 olan bir yolun hatalı projelendirilmiş yatay kurba kesiminde taşıt ağırlık merkezinin yüksekliği H 0.7 metre olsun ve taşıt tekerlekleri arasındaki mesafe E dediğimiz mesafe 1.8 metre olsun. Bu taşıt için savrulma ve devrilme durumlarını tahkik edelim. Biraz önce oranladığımız formül neydi? Savrulma ve devrilme hızlarının oran formülü şuydu. Nasıl bulduğumuzu göstermiştik. Verilen değerleri yerine koyalım. Sürtünme katsayısını koyduk. Taşıt ağırlık merkezi yüksekliğini koyduk. E tekerlekler arası mesafeyi koyduk. Ve formülde yerine koyduğumuzda 0.56 gibi bir değer elde ettik. Bu bize neyi gösterdi? Savrulma hızı devrilme hızından büyük mü küçük mü? Bakın savrulma denklemin üst kısmında, devrilme aşağıda. Savrulma değeri devrilme değerinden basit yandan düşündüğünüzde aslında düşük çıktı. Bu bize neyi gösteriyor? Enine yönde eğim verilmesi gerekli, orasını biliyoruz da bunu göstermiyor. Bize burada gösterdiği şey arkadaşlar, savrulma devrilmeden önce meydana gelir. Nasıl? Hızımız daha düşük sınırlardayken öncelikle savrulma meydana gelir. Şöyle de diyebiliriz. İncelenen durum yatay kurbalarda savrulmanın devrilmeye göre daha kolay olduğunu göstermektedir. Ayrıca bu tip trafik kazalarında devrilmeden çok savrulmadan ileri geldiğini söylemek mümkün olabilir. O zaman bundan sonraki yapacağımız tasarım çalışmalarında savrulma etkisini göz önünde bulundurmamız daha mantıklı olacaktır. Öncelikle çünkü daha düşük hızlarda savrulmaya maruz kalıyor aracımız. Evet, anlaşıldıysa burası. Şimdi buraya kadar deversiz, yani enine eğim verilmediği durumdaki taşıt stabilitesini kontrol etmiştik. Buradan sonra da ne yapmamız lazım? Bu savrulma ve devrilme etkisini ortadan kaldırabilmek için enine yönde verilen eğim, yani deverli durumdaki taşıt stabilitesine bakmamız lazım. Deverli yatay kurbalarda taşıt stabilitesi. Yatay kurbalarda merkez kaç kuvveti etkisiyle oluşacak savrulma ve devrilme etkisini ortadan kaldırabilmek için vereceğimiz enine eğim, yani deverin elbette hesaplarını daha sonra göreceğiz. Ama bu deverli durumda taşıtın stabilitesi de nasıl oluyor bir ona bakacağız. Öncelikle bizim dengelememiz F kuvvetinin yoldaki enine eğime paralel bileşeni olduğunu unutmamamız lazım. Tabii ki sürtünme de bu kuvvetle aynı yönde olacak. Bir F kuvvetimiz var. Bunun yolun eğimine paralel olan kısmındaki bileşeni olması lazım. Bunu dengeleyecek olan bir sürtünme kuvveti olması lazım. Bir de V'nin Değil mi? Burada bir bileşeni daha var. Bu da onu dengelemesi lazım. Peki o zaman dengeleme nasıl olacak? Tekrar bir bakalım. Resimde gördüğünüz gibi F kuvvetinin bileşeni F kosinüs alfa ne ile dengeleniyor? Eksi tarafta V sinüs alfa, bir de P gibi burada göstermemiş sanırım sürtünme kuvvetiyle. Burada göstermişiz P sürtünme kuvvetini F kosinüs alfa ve sinüs alfa ile. Şu anda savrulma etkisine bakıyoruz. Devrilmeye bakmıyoruz. Peki o zaman ne yaptık? Söylediklerimizi yazalım. F kosinüs alfa eşittir. Neye eşitlenecek? Neyi karşılıyor? V sinüs alfa artı P'yi karşılıyor. F yerine ne yazıyorduk hatırlıyorsunuz? W bölü G ve kare bölü R kosinüs alfa. Yine V sinüs alfa. P yerine ne yazabiliriz? Mü E çarpı V çarpı kosinüs alfa artı W bölü G çarpı V kare bölü R sinüs alfa yazabiliyoruz. Evet arkadaşlar, buraya kadar tamam. Buradan sonra da yine W'lar gider. Eşitliğin iki tarafındaki elde edeceğimiz denklem şu hale alır. Bu denkleme iyi bakın. Bu denklemi daha sonra da kullanacağız. Bu denklemde de yine savrulma etkisini için bütün kuvvetleri dengeledik. Kosinüs alfaya böldük sağ tarafı, denklemin sağ tarafını tanjant oldu. Bu şekilde elde ettik. Bu denklemde biz hızı çekersek ne elde etmiş olacağız? Deverli kurplarda savrulmaya neden olan kritik hız işte bu formülle elde edilmiş olacak. Formülün çıkarımı aslında zor değil. Kendiniz de tekrar elinize alıp kağıdı kalemi dengelediğiniz kuvvetlerle birlikte çıkartabilirsiniz. Elde ettiğimiz denklem bu. Bir sağlamasını yapalım mı? Nasıl yapabiliriz sağlamasını? Diyelim ki enine eğim dever tanjant alfa, şuradaki alfa bizim enine eğimimiz olmasın, sıfır olsun. O zaman tanjant alfa değerine sıfır vereceğiz. Verelim tanjant alfayı. Sıfır verirsek o zaman formüldeki değerimiz 11.3 karekök mü r olacak. Tanıdık geldi mi? Evet, deversiz durumdaki savrulma hızı denklemimiz buydu, hatırlıyorsunuz. Deverli yatay kurplarda taşıt stabilitesine devam ederken bir de neye bakacağız? Devrilme etkisine bakacağız. Yine aynı çizimimizi gerçekleştirelim. Yolun enine eğimi var, bir deverimiz var. Kuvvet bileşenleri buradaki bahsettiğimiz D noktasına göre momentini alacağız ve elde ettiğimiz denklemden hızı çekince deverli kurbada devrilmeye neden olan hızı bulmuş olacağız. Bunun eğimsiz halini zaten formüllerini yazmıştık. Eğimli halini de formüllerini herhalde yazabilirsiniz. En son elde edeceğimiz deverli kurbada devrilmeye neden olan kritik hız denklemimiz de bu şekilde karşımıza gelecektir arkadaşlar. Bevelli kurbalarda devrilmeye neden olan kritik hız değerimizle yine savrulmaya neden olan kritik hız değerlerimizden yola çıkarak proje hızı için savrulma ve devrilmeye karşı uygulanması gereken minimum kurp yarıçapı değerlerine de ulaşabiliriz. Yani bu formüllerden biz yarıçapları çekersek bizim elde edeceğimiz savrulma için elde edeceğimiz bir savrulma anındaki minimum kurp yarıçapı değeri, devrilme formülünden çekeceğimiz minimum kurp yarıçapı değeri bu şekilde elde edilmiş olacak. Yatay kurba yarıçapının yakıt tüketimine etkisi nasıldır? Evet, burada sol tarafta Çin'de Yunan Dağı'nın Tırmanan Rüzgarlı Yol isminde bir yolunu görüyorsunuz. Bu yoldaki yatay kurba sayısını bilmiyorum, ben saymadım ama oldukça fazla. Bunun yapılmasındaki amaç birçok amaç olabilir. Yavaşlatma amaçlı yapılabilir ama ben burada sadece yavaşlatma amacı olmadığını okumuştum. Burada biraz da hani böyle bir yol yapabildik, bir deneyim yapın, gelin gezin, görün şeklinde de yapıldığını duymuştum, okumuştum. Yatay kurbayı fazlasıyla görebilmeniz için buraya bu resmi koydum. Peki bu yatay kurba yarıçapının, yarıçapından bahsediyorum, sayısından değil, yarıçapının yakıt tüketimine etkisi nasıl olabilir? Bakın buradaki grafikte düşeyde yakıt tüketimi indeksi var. Yatayda ise yatay kurba yarıçapı değerleri var. Hem kamyon hem de otomobil için değerler verilmiş. Gördüğünüz gibi yakıt tüketimi yatay kurbanın yarıçapı yükseldikçe yakıt tüketimi azalıyor. Yani daha düşük yarıçaplı yatay kurbalarda daha fazla yakıt tüketiliyormuş. Bu ortaya konmuş. Yine yatay kurba yarıçapının kaza riskine etkisi de önemli. Yatay kurbalarda arkadaşlar yarıçap büyüdükçe kaza riski düşecektir. Yarıçap düştükçe de tabii ki kaza riski yükselecektir. Bunun yine birçok sebebi olabilir. Görsel kısıtlardan kaynaklı olabilir veya hız, eğer projeye uygun tasarlanmamış olan hızla devam eden araçsa yine kazalar meydana gelebilecektir. Bu nedenle grafik gerçekten doğruları yansıtmakta. O yüzden yatay kurba tasarımları oldukça önemlidir. Peki en küçük kurba yarıçapı nasıl bulunur? Savrulmanın devrilmeye göre daha kolay olduğunu ispat ettik biraz önce. Bu nedenle en küçük yatay kurba yarıçapı da taşıtların savrulmasına göre hesaplanmalıdır dedik.
Bunun için ilk olarak daha önceki slaytlarda hani şu dever durumunda taşıt stabilitesinin incelenmesi slaytında şöyle bir denklem yazmıştık. Şu şekilde. Bunu unutmayın demiştim. Evet, W'lar götürmüştü. Böyle bir eşitlik oluşmuştu. Bu denklemin gösterdiğimiz kısmı, bakın kırmızıyla gösterdiğimiz kısmı sağ tarafındaki üçüncü terimi diğer terimlerin yanında çok küçük bir değer aldığı için ihmal edilebiliyor arkadaşlar. Biz bunu ihmal ettiğimizde denklemimiz şu şekli alacaktır. Bu denklemde tanjant alfa değeri enine eğim miktarı olan devir gösteriyor bize. Ve o zaman biz buraya D dersek V kare bölü 127 R eşittir D artı mü E şeklini alacaktır. Bu şekilde yazabiliriz. Burada tabii ki hızımız yine kilometre bölü saat. G de 9.81 metre bölü saniye kare olarak alınmıştır. O yüzden 127'yi buraya yine koyduk. Evet, formülden görüleceği üzere merkez kaç kuvvetinin bir kısmı dever ile bir kısmı enine sürtünme katsayısı ile karşılanmakta. Bu önemli bakın. Merkez kaç kuvvetinin bir kısmı dever ile bir kısmı ise enine sürtünme ile karşılanıyor. Bu denklemden bunu görebiliyoruz. Peki bu enine sürtünme katsayısı acaba nelere bağlıdır? Bir kere kaplamanın cinsine bağlıdır. Değil mi? Kaplamanın kuru veya ıslak oluşuna bağlıdır. Taşıt lastiğinin yeniliğine bağlıdır. Taşıtın hızına bağlıdır. Bunların tümü enine sürtünme katsayısını etkileyen parametredir arkadaşlar. Enine sürtünme katsayısı kuru yollarda 0.4 ile 0.5 arasında olup hız arttıkça küçülecektir. Bu da önemli bir konu. Aynı zamanda aslında hesaplamalarda güvenlik açısından daha küçük değerler alınması uygun olacaktır bu enine sürtünme katsayısının. AŞO'nun önerdiği bazı değerler hıza bağlı, proje hızına bağlı olarak verilmiş enine sürtünme katsayısı değerlerini görüyorsunuz. Örneğin 20 km bölü saat hızla proje hızı gerçekleştirildiğinde enine sürtünme katsayısı 0.18 alınırken 120-110 civarında 0.11, 0.09 gibi enine sürtünme katsayısı değerleri düşük alınması gerekliliği görülmekte. Aynı yol tipi için. Demek ki hız oldukça önemli ölçüde bu sürtünme katsayısını etkilemiş oluyor. Bu da güvenlik açısından önemli, göz ardı edilmemesi gereken bir durum.
Gelelim enine ivme ve sademeye. Yatay kurba üzerinde seyreden bir taşıt merkez kaç kuvvetinden doğan bir enine ivmeye maruz kalır. Bu ivmeyi oluşturan kuvvet şekilde görülen F üssü kuvvetidir ve şu şekilde hesaplanır demişiz. Hani sürücüler araçlarındayken veya yanındaki yolcu yatay kurbaya girdiği anda dışarıya doğru bir ivmelenme hisseder. Doğru mu? O ivmelenmeyi kendi vücuduyla hisseder. İşte bu ivmelenmeye biz enine ivme olarak da isimlendirebiliriz. P olarak isimlendirdiğimiz enine ivmenin metre bölü saniye kare olduğunu biliyoruz. Bunu oluşturan kuvvet de F üssüyle ifade ediliyor. F bizim savrulma etkimizdi biliyorsunuz. Merkez kaç kuvvetiydi? Merkez kaç kuvveti eksi V çarpı tanjant alfa şeklinde bulunabiliyor bu kuvvet. V burada kullandığımız taşıtın hızı, M taşıt kütlesi, D enine eğim yani dever yüzdesi, R kurp yarıçapı metre olarak olduğuna göre verilen bağıntıyı biz M çarpı P, burada F üssü değerimiz M çarpı P yani taşıt kütlesi çarpı enine ivme eşittir M V kare bölü R eksi mg tanjant alfa şeklinde ifade edebiliyoruz. Peki bu formülümüzü yine buraya yazalım. Tanjant alfa dediğimiz değer D dever ise dever yüzde olarak birimsel D bölü 100 olarak yazdığımızda enine ivmeyi veren bağıntımız P eşittir V kare bölü R eksi G çarpı D bölü 100 şeklinde ifade edilebilir. Yine biz burada G'yi 981 alıp hız kilometre bölü saat şeklinde ifade ettiğimizde elde edeceğimiz formül P V kare bölü 12.96 çarpı R eksi 0.0981 çarpı D şeklinde ifade edilebilir. Kurbada meydana gelen enine ivmenin birim zaman içerisindeki değişimine de biz sademe diyoruz arkadaşlar. Kurbada meydana gelen enine ivmenin birim zamandaki değişimi. Biz bunu P üssüyle gösteriyoruz. dP bölü dt şeklinde, P bölü T şeklinde ifade edebiliriz. P'nin önemi şu. Sademe yani P üssü yolculuk konforunu belirlemede kullanılan bir değerdir.
Yapılan gözlemler kurplarda P üssü değerinin 0,3 metre bölü saniye küp değerinden itibaren sademenin hissedildiğini, P üssünün 0,4 metre bölü saniye küp değerinin ise rahatsızlık verdiğini göstermiş. Yanal ivmenin birim zamandaki değişimine sademe demiştik ve bu sademe değerinin yolculuk konforunu belirttiğini anladık. İşte belirli değerlerle bu konforun uygun olup olmadığını tespit ediyoruz. P üssü 0,3 alındığında, P üssü 0,4 alındığında aradaki farkı görmüş oldunuz. Geçiş eğrilerinin uzunluğunu tayininde, ki geçiş eğrisini daha sonra söyleyeceğiz. Yatay kurbaya girerken hissedilen bu enine ivmenin azaltılması için de kullanılan bir eğri. Geçiş eğrilerinin uzunluğunun tayininde esas alınan sademe için kabul edilen en yüksek P üssü yani sademe değil 0,6 metre bölü saniye küptür arkadaşlar. Bundan daha yukarıdaki değerler kabul edilemez sınırındadır. Bu nedenle sademe değerini biz yolculuk konforu için ve tabii ki geçiş eğrilerinin yerleştirilmesi sırasında kontrol amaçlı kullanıyoruz. Evet, bugünkü bölümde size anlatacaklarım bu kadar. Önümüzdeki bölümde de devere geçeceğiz. Dever hesaplarına geçeceğiz. Dever nedir? Onun ayrıntılı çizimlerini ve uygulamasını sizlerle paylaşacağım. Buraya kadarki kısmı tekrar ederseniz mutlu olurum. İyi çalışmalar dilerim arkadaşlar. Görüşmek üzere.